Korkak olmayı bırak. İnsanlar yapacakları şeylerin hayalini kurarlar. İmkansız mı? Güldürme beni. İmkansız diye bir şey yoktur. Bu onların sınırları. Senin değil. Bu onların çizgileri. Bu onların tercihi. Senin değil. Küçük düşünmeyi bırak artık. Bari hayallerin büyük olsun. Senin hayalin büyük olsun ki yapacakların da büyük olsun. Hayatında korkaklık etmeyi bırak. Terk et şu huyunu. Başarının sırrı bu değil. Sen kendin gerçekleştirmek zorundasın. Yeter artık arkandan konuştular. Kanıtla artık kendini. Evet kendini. Önce kendine, sonra çevrene. Neler yaptın dendiğinde ne cevap vereceksin? Ben de bundan korkuyordum işte. Hiçbir cevap alamamaktan. Korkak olma. Senin kendine güvenin yokken insanlardan nasıl sana güven duymalarını bekleyebilirsin ki? Her şey sende bitiyor. Hala farkında değil misin? Değilsen geç aynanın karşısına, yapacaklarını düşün ve ben yapacağım. Ben istersem yaparım de. Çünkü sen istersen yaparsın. İstersen başarırsın. Şimdi cesaretli ol. Cesaret korkusuz olmak değil, korktuklarının üzerine gitmekte. Yen artık o korkularını. Yarın belki sınava gireceksin ama unutma. Hayat daha büyük bir sınavdır. Ders verir sana. Anlamasını bilirsen hayaline kavuşursun. Eğer anlayamazsan da başarısızlık batağına batarsın. Yarın son değil, yarın senin başlangıcın. Hayatını, hayallerini, hedeflerini belirleyeceğin gün. Kendine gel ve bunun farkında ol. Yarın kalk, başaracağına inandığın güne. Yani yarına odaklan. Kazan şu sınavı.